Yazıyor.
Ah be yengem be.
Ama bak onu hiç düşünememiştim, biliyor musun?
Ah be.
Yap bitir sen.
Ne?
Tamam, bitirdim bilmiyorum, tamam dedim. Çünkü beşinci saniye oldu. Hangi kilo?
Arkadaşlar. Şu
Kovdurdular kovalanma olma. Sonra bu battaniyede koyduğum dolabın kapağını açmadım. Çık çık.
oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugün bu oyunu oynayacağız. Hazırım. Aa, arkadaşlar.
Şöyle hazırlayayım. Terliği. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Terliği götüreceğim.
Vay be.
Amca.
Cuma'ya gidiyor abi, Cuma'ya. <laughs> Çünkü o mübarek bir köpek olduğu için Cuma günleri onu Cuma'ya götürüyor.
Tamamdır orada.
Bak şimdi. Halim hadi. Hadi yürü.
Hadi Cuma'ya.
Hadi. Allah kabul etsin hadi. <laughs> Çocuğa bir gezdirdim ya. Bir gezdirdim. Motorlarla karşıya gitti.
Sonra eve bir geldi, eve bir geldi.
Şöyle yürüdü.
Sonra eve bir geldi, yarım saat sonra uyuyakaldı.
Kurban olsun hayvan. Lan niye koydun içine masayı?
Sana kokora beni.
Biraz ağır.
Niye sıkmadı?
Ama bilmiyorum, şöyle değişik kokuyor. İlk şeyde gömleğinde almıştım kokuyu.
Çok ondan gönderdim.
Yo,
Hayır şeyde aldım.
Ha, sarmayanlar yo, ağır bir koku değil ki.
Allah.
Değil mi? Bana ağır geliyor.
Yok. Bu açılınca, şimdi böyle sıkınca ağır ama açılınca normal. Zaten kış parfümü bu ya.
Bu koku şeyin üstünde var. O sen dün dedin ya bir ceket kimin diye.
Amca.
Başka birini olmasın?
Amca.
Hayır sendeki bir takım var ya hatta dün güzel diye.
Amca.
Ama benim 5 gün önce sıktım onu.
Amca.
O kadar ağır koku.
O kokuyu kalıcı koku.
Amca.
O kadar ağır olamaz.
Kalıcı koku.
5 gün önce sıktım.
Ama şey benim koku yeter şeyim var.
Amca ben.
Eti puf.
Aha bu büyüdükçe benzemiyor mu şeye?
Ha?
Kadriye ablaya. Büyüdükçe.
Bak bakayım.
He? Daha çok benzemiyor mu?
Yok, benzemiyor ya.
Benziyor benziyor. Bu kim?
Kalk bakayım Efo.
He?
Kalk.
Kalk kalk kalk.
Bak harekete bak, rahatlığa bak, bak içeride rahatlığa bak.
Bebeğim aşkım sen kalk oğlum.
Erkek.
O İrfan zaten ya.
Bak rahatlık.
Direkt. Hadi İrfan. Yok,
Rahatlıkça diyorum zaten İrfan'ı bizden bir Barbaros.
Babam gibi yapıyor ki.
Kadriye'ye benzemiyor.
Bunu bilen var mı?
Benziyor benziyor. Andırıyor.
Bunu bilen var mı?
Andırıyor ama benzemiyor. Sizin tarafa daha çok benziyor.
Aa.
Kime benziyor bizden be?
Taneciğim kaç.
Tabii.
Aa, bak ilk defa bizim tarafa benzeyen oldu.
Nefesim kaç. Ha tamam tabii Defne sen onu tut sen ol.
Tabii sizin tarafa benziyor.
Evet.
Kadriye küçükken böyle değildi yani, ondan biliyorum.
Ha.
Kadriye.
Ama ya biraz andırır tabii canım. Nasıl andırmaz?
Andıracak canım aile.
Abi sinir bozan bir oyun.
Hadi gidelim.
Sen nereye gidiyorsun?
Sinir bozan oyun.
He?
Hı?
Ben gitmiyorum ya. Abiye diyorum.
Bay bay git.
Hadi gidelim diyor.
Annemin sesi, kuzenimin sesi, kardeşimin sesi,
Tekerleme bastım. Ne yapıyorsun?
Mesaj geldi ona.
kardeşimin sesi, ailemin
<laughs>
Benim AFK kaldım.
sesi.
O ateşli arama.
<laughs> Yenge ekran süren kaçtı bak.
Aman
Memelere mi bak? Memelere.
Ama ulu orta açıyorsun kızım memelerini, yapma.
Öpülür müsün?
Hadi çocuğum. Hadi bırak.
Hadi. Hadi koy.
Bırak gidelim.
Bay bay Kuku.
Bay bay.
Zincirini almayacağım mı?
Bak 84. Evet arkadaşlar. Daha yeni uyandık, sesim böyle.
Leyla geliyor.
Aha gidiyor. Tane tut kardeşim.
Öteki nerede o şey?
Gel buraya sen.
Hadi yürü.
Gel kapıyı kapatayım.
Bay bay.
Tamam hadi gel kapıyı kapatalım.
Hayvanı rahatsız etme. Hayvan gitsin gelsin uyusun.
Arkadaşlar.
Allah Allah.
Bir yaptım.
Hayvanı dünden beri bıraktın ya.